Herkese merhaba. Burası Döşemealtı Antalya Ekşili Beldesi. Çiftçimiz Ali Oktay'ın bahçesindeyiz. Bu yılki 3. Ekim salatalığını yetiştirmeye başlamış. 2 hafta önce dikilen salatalıklar, pardon 3 hafta önce dikilen salatalıklar çiçekte. Hatta bazıları küçük küçük meyve vermeye de başladılar. Üründe sadece ECOBOR kullanıldı. Ekim öncesi ve yetiştirme esnasında da ECOBOR kullanılıyor. Gördüğünüz gibi çiçekteler. Yine burada da meyve ağaçları var. Erik, incir. Çok yeni ağaçlar bunlar. Ama 1,5 yıl içerisinde meyve vermeye başladılar. Gördüğünüz gibi.
Şu şeyleri çek bak. Güzlük ekim bu taraftan çek. Görüksün. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. ECOBOR farkı. Şunların güzelliğine bakın. Bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Daha önce hiç böyle bir mahsul olmadıydı. Bu yaz ekimi bu. Güze doğru. Bu yaz ekiminde normal şartlarda ben bu salatalıkta çiçek değil salatalık bulamıyordum. Ama ECOBOR kullandığım kullanalı bir yıldır ben bu ECOBOR'u kullanıyorum. Kış mahsulünde kullandım. Bahar mahsulünde kullandım. Şunun bak salatalığı bir tane şurada var, bir tane orada var. 1, 2, 3, 4, 5. Hala gidiyor ve en ucuna kadar bu ECOBOR farkı bu. Bak bu salatalığın aslında daha durması lazım ama hiçbir sararma yok meyvelerinde. Daha öncekilerde sapsarı olup buruyordu. Burma diyorduk biz ona. Ama şu anda bu salatalıkta salatalık olmaması lazım. Ama %99 ECOBOR farkı bu. Bakın şimdi burada bir salatalık var. Minnacık bir şey. 1, 2, 3, 4. Bak hiç burma yok salatalıklarda. Meyveleri muhteşem. Işıl ışıl parlak.
Renkleri de canlı.
Renkleri canlı. Hiçbir hastalık yok salatalıkta şu anda.
Sadece ECOBOR kullanıyorsun. Başka hiçbir ürün kullanmıyorsun.
Başka hiçbir ürün kullanmadım.
İlaç da atmıyoruz.
Tabanına ECOBOR serpme attım. Ondan sonra sadece ECOBOR verdim. Dikimden 4-5 gün sonra dikimin ikinci günü erime ilacı verdim. Dördüncü günü ECOBOR, günlük dölüme 1 kilo. Burası bir dönüm. Bir dönüm yerden, oğlum dur.
Bir dönüm yerden ben 5 bakır toplamıyordum bu salatalığı.
Anne yanına gelmiştim.
Ama şu anda haftaya inşallah bunu toplarım. 200 kilo toplamam lazım. ECOBOR farkı bu. İsteyen üretici alır, istemeyen de seyreder. Ben geçen yıl kullanamadım, bilmiyordum. Bu arazide, gördüğünüz arazide sadece
Anne gelir misin?
seyrettim, suladım, bastım parayı, gübre aldım, suladım. Hiçbir mahsul alamadım. Şu görünen yerden 1,5 ton mal kaldıramadım ben. Ama haftaya ben buradan 200 kilo salatalık toplarım bir seferde. Şu mahsulün güzelliğine bak mesela. Bak şu dallarda
Ağustos ayında bu kadar dolgun zeytin olmuyordu normalde, değil mi?
Ağustos ayında. Kesinlikle olmaz. Hiçbir leke yok. Şunların bak mahsulde hiçbir leke yok. En tepeden en uç dalları bu dallar. Bakın yerden göğe kadar her yerinde zeytin var, meyve var. Işıl ışıl meyveleri. Şu anda bu tarafına geçeyim. Bu taraftaki meyveler de mükemmel. Üst üstüne bu yaprak. Yaprağa kadar meyvesi var. Üst dallarını çek şöyle bir görsünler. Bilen vardır, bilmeyen vardır. Bu işin bir sırrı var. Sırrı da Ecobor'da kayıtlı. Şuralarını çek bak mesela.
Evet, ağacın hemen hemen tepeden tırnağa her yerinde mahsul var.
Ağacın bak getir bu tarafa. Getir bu tarafa. Bu ağacın altında dayama var.
Hiç boş yeri yok.
Bak dayak olmasa bu dallar kırılacak. Şunun mahsulüne bak. Hiç meyvede küçüklü büyüklü meyve yok.
Hepsi standart boy.
Hepsi standart
Hepsi içi dolgun.
10 numara 5 yıldız.
Değil.
En uç dalından en üst dalına kadar çekebilirsin bak.
Hı. Hı.
En üst dalına kadar çek bak. Öbür tarafını çek bak.
Hı.
Hiç mahsulde bir bozukluk yok. Ne sinek var.
Hı.
Ben bunlara ilaç falan kullanmadım. ECOBOR farkı bu.